Bir de meselemiz neydi? Cahiliye döneminde kız çocuklarının gömülmesi. Tabii insanlar İslam ile müşerref olduktan sonra yani toplumun yapısında cehaletle sapkın adetlere, yani İslam gelmeden önce böyle adetler vardı. Sapkın cehalet adetler vardı ve bunlarla toplum maalesef fesat ediliyordu. <clears throat> Bu adetlerden birisi de kız çocukları diri diri gömüyorlardı. Sadece gömmek de değil. Yani mesela uçurumun kenarından atıyorlardı. Ondan sonra ne bileyim boğmak suretiyle öldürüyorlardı. Böyle adetler vardı. İnsanlar kız çocuklarını külfet olarak görüyorlardı. Yani bizim memleketimizde de belki bir zamana kadar kız çocuğuna değer verilmemesi, kız çocuğunu böyle masrafmış gibi görülmesi, yani evlenecek, gidecek, bir kocaya gidecek, başkasına faydası olacak, bize hiç faydası olmayacak gibi görülmesi uygun bir aslında İslam'a yakışan, İslam'la bağdaşan bir görüş değildir. Külfet olarak görmemek lazım kız çocuklarını. Sen onu güzel bir şekilde yetiştirirsen 10 tane erkek çocuğuna bedel olur yani kız çocuğu. Kız çocuğuna sahip olmayı da toplum nazarında da bir böyle bayağılık, zelil bir durummuş gibi cahiliye Araplarında böyle bir durum söz konusuydu. Böyle bu şekilde görüyorlardı. Herhangi bir tanesi bir kız çocuğu ona müjdelendiğinde, tabii eskiden ultrason yok. Önceden cinsiyet nedir belli olmuyor. Bir doğunca haberin oluyor çocuktan yani. Yakın zamana kadar bile öyleydi değil mi? Bir şey yok, ultrason yok, bir şey yok. Doğunca şey oluyor. Birisine doğan çocuğunun kız olduğunu söylediği zaman da manevi manada dünyası başına yıkılıyor. Kur'an-ı Kerim de aynen bu şekilde söylüyor. Estağfirullah. Ve izâ buşşira ahaduhum bima darabe lirrahman mesela. Onlardan birine Rahman olan Allahu Teala'ya isnat ettikleri bir kız evlat müjdelense zalle vechuhu müsvedden, yüzü simsiyah kesiliyor. Kur'an-ı Kerim'de aynen bu şekilde söylüyor. Yüzü simsiyah kesiliyor. Yani o kadar istemiyorlar o işi. Ondan sonra ve gazin, o kadar da böyle öfkeli bir şekilde yüzü simsiyah kesiliyor. Kız çocuğun olduğu deniliyor adama. Böyle sinirleniyor, yüzü simsiyah kesiliyor. Ondan sonra böyle toplumdan o anda kendini bir soyutluyor yani. Ondan sonra Kur'an cahili Arap toplumunun bütün hatalarını yeri geldiğinde ne yaptı? Yüzüne vurdu bu şekilde. Hatırlattı onlara ne olduğunu. Bu yüzden bu yüz kızartıcı meseleyi de hatırlattı ki İslam nasıl bir ortamda gelmiş bunu iyi bilmemiz lazımdır. Yani İslam'ın geldiği ortam öyle basit bir ortam değil. Küfrün en şeye çıktığı bir zaman. Bazıları diyor yani acaba herkes kendi yaşadığı zaman filan zor addedebilir ya. Hani bazıları mesela diyor yani acaba bundan daha kötüsünü de görecek miyiz diye hani ortam olarak insanların bozulmasını, gençlerin bozulmasını, insanların İslam'dan kopmasına binaen bunu söylüyor. Halbuki İslam'ın geldiği toplum da daha bozuktu yani.
Ama her seferinde ne yaptı? Kur'an-ı Kerim onlara yüzüne vurdu meseleyi. Aynı hataları insanlar da Müslümanlar da tekrar etmesin diye. Allah-u Teala ayet-i kerimesinde bunu söyledi ki aynı hataya tekrar düşülmesin diye. Ola ki düşerlerse de cezası yine adam öldürmekle aynıdır. Bir fark yoktur yani. Yani kız çocuğuna bir kimse eğer ki hani ola ki öldürecek olsa yok mu şu zamanda var. Yani diri diri gömüyor da eliyle boğuyor yani. Boğazını kesiyor çocuğun. Allah muhafaza, öylelerini duyuyoruz. Duymuyoruz değil. İnsanların psikolojisi bozulduğundan dolayı yani. Ahir zamanın fitnesi çoğaldığından dolayı elleriyle çocuğunu öldürenler var. Aynı şey, bir şey yok. Ölüm var. Öbürsü biraz daha belki canice yani. Seninki de yaptığında farklı bir şey değil. O küçücük kız çocuklarının ne suçu vardı? 5-6 yaşına kadar bakıyorlar. 5-6 yaşında hadi dayıya gidiyoruz. Öldürmenin yani şeyi oydu. En güzel elbiseleri giydiriliyordu o zamanlar. Hadi dayıya gidiyoruz diye evden çıkılıyordu. Önceden baba ormanda işte bir dağlık arazide falan kazdı, çukura onu itiyor, elleriyle üzerine kapatıyor yani. Çok acı bir şey. Ahirette tek tek sorulacak. Estaizu. Ve izel mev'udetu suilet, diri diri toprağa görülen mev'ude deniliyor. O diri diri toprağa görülen kız çocuklarına Kur'an-ı Kerim mev'ude deniyor. O diri diri toprağa gömülen kız çocuklarına sorulduğu zaman da ve izenmin kutilet, hangi sebeple öldürüldü? Ne oldu? Sebebin neydi? Nasıl bir hata işledin de oraya o baba da gelecek oraya. O baba da gelecek yani oraya. Onu öldüren de gelecek. Onun yanında sorulacak şimdi. Hangi sebeple öldürüldün? Bu adam seni hangi sebeple öldürdü? Ne yaptın? Nasıl bir suç işledin? Günahın neydi? Diye sorulduğu zaman da diye ayet-i kerimede ne yapıyor? Bu şekilde söylüyor. O an babayı düşünebiliyor musunuz? Ahirette gelmiş, çocuğunu öldürmüş, kendisinden önce göndermiş. Gel bakalım, hesap var, kitap var. Çocuğuna soruluyor şimdi. Hangi sebeple öldürüldün? Hani o kız çocuğu doğduğunda bir Kur'an-ı Kerim'in ayetlerini ben bazen böyle anlıyorum yani. O kız çocuğu doğduğunda şey olmuştu ya, yüzü kızarmıştı, sinirlenmişti. Öyle bir haber verildiğinde. Aynı durum bence yine orada da olacak yani. Hangi deliğe gireceğini belki şaşıracak. Renkten renge girmişti ya. Aynı şekilde de ahirette de belki o hal üzerine olacak. <clears throat> Ortam öyleydi. Yani o ortam öyleydi. Onu gerektiriyordu yani. Yapmadığın zaman ayıplanıyorsun. Hanif inancına mensup olanlar, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin peygamberliğinden önce Hanif inancına mensup olanlar bu işten geri durmuşlar. Bunlardan bir tanesi de gibi bak, delillerden bir tanesi Abdülmuttalip. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dedesi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem 3 tane halası var. Onları gömmemiş. Bu Arap adetinden yüz çevirmiş mesela. Ama bu ayet geldikten sonra tabii Sahabe-i İkram efendilerimizden de bu işlere düşen vardı. Yani sahabe-i ikram efendilerimizden de, yani Hazreti Ömer'den mesela bir rivayet geliyor öyle, Hazreti Ömer'in kız çocuğunu kendi elleriyle gömdüğüne dair. Yani iki şeye üzülürüm. Kız çocuklarını gömmeye. İki şey geldiğinde aklıma bir şey geldi, tam öyle bir Hazreti Ömer'in sözü var. Kız çocuklarını gömmeye, bir tanesi de işte güldüğüm cahiliyeden kalan bir şey vardı. Putları böyle parmaklarımızın arasında helva yapıp da helvadan put yapıp da böyle parmaklarımızın arasına koyardık. O şekilde secde ederdik. Secdeden kalkınca da onları yerdik. Bu da benim aklıma gelince gülerim diye böyle bir sözü vardı. Ya işte ona isnat ediliyor onun yaptığına dair ya da böyle bir meseleyi hatırladığı için geliyor. Tam o aklımda değil. <clears throat> Ama sahabe-i ikram efendilerimizin yani şimdi bu ayet geldikten sonra pişmanlıkları var. Tövbeleri var yani. Sahabe-i ikram efendilerimiz öyleydi. Bir ayet geldiği zaman da Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir şey dediği zaman da tamam bitti o iş. O zaman o ortamda, o cahiliye ortamında onlara bu iş cazip gelmişti. Herkes yapıyordu. Yapmayan ayıplanıyordu yani. Sadece Hanif itikadı üzerine olanlar bu yüzden bu işten mümkün olduğu kadar yüz çeviriyorlardı. <clears throat> Şimdi de bu haller devam ediyor. Farklı bir şey yok. Manevi manada bu haller devam ediyor. Yani şey olarak herkes zaten yapıyor. Sen yapmasan da olur mu? Sen yapmasan olur mu? O da yapıyor ya. O da gidiyor işte ne bileyim içkiye, kumara, kumarhaneye, zinaya o da gidiyor. Sen yapmazsan ondan geri kalıyormuş gibi. Böyle bir anlayış günümüzde de var ha. Çok ters bir şey. Bir de şöyle bir şey var. El alem ne der? Değil mi? Böyle bir hani tabiri caizse bir putumuz var yani. E sen İslam'ı yaşamak için Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i örnek almak istiyorsun mesela. Hemen diyorlar ki el alem ne der? Yani ne derse desin. Ama yıkamadığımız bir şey var. Yani biz ne yazık ki İslam'ı Kur'an içine hapsettik. Camiye mümkün olduğu kadar hapsettik. Onun dışında sanki böyle bir şey yaşadığımız zaman da bir sakal bırakıyor mesela. Veyahut da sakal bırakıyorsun ya işte şimdi el alem ne der? Ne derse desin Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in şeyidir bu. Hiçbir şey olmadı kazıma mesela sakalını, değil mi? Veyahut da ne bileyim mümkün olduğu kadar mesela namazda bile mesela baş kapatmaya, başımızı kapatmaya, takke takmaya üşenebiliyoruz. Bu üstümüzdeki kapşonlar da namazda kerahattan kurtarır. En azından o kapşonu çekelim yani. Kapşonun varsa, yanında takken varsa onu çek. Yine kerahatten kurtarır yani o. Tamam. Kapşonlar eski, bunu o zamanlar hocalarımıza sormuştuk yani. Kapşonlar eski peygamberlerden gelen bile şeydir, bir adettir yani. Batıdan aldığımız bir adet değildir. Dolayısıyla onu çekebilirsin üstüne, sıkıntı yok. Yeter ki secdene gelemez. O zaman herkes bunu yapıyordu. Şimdi de ne yazık ki o var. Yıkamadığımız şeyler var yani. El alem ne der? Herkes yapıyor zaten. Filan diye böyle bir anlayış var.
Kim ne derse desin, biz Allah-u Teala'nın rızasını mümkün olduğu kadar gözetmemiz lazım. Onu desin, bunu desin fark etmez. Senin benim derdimiz Müslümana yakışan nedir? Rabbimizin rızasıdır. Rabbimiz ne buyuruyor? Estağfirullah. Ve kezalike zeyyene li kesirin minel müşrikîn. Tam da bunun gibi müşriklerin çoğuna süslü gösterdi. Çok acayip bir ayet-i kerime bak bu şimdi.